Evet arkadaşlar, şimdiki videomuzda bir vocabulary konusu olan like kelimesini göreceğiz. Like kelimesinin İngilizce dil bilgisinde eylem veya edat gibi çeşitli görevleri vardır. Bu videomuzda like kelimesinin bu görevlerini sırasıyla işleyeceğiz. İlk kullanımımız like kelimesinin cümle içerisinde eylem görevini üstlendiği kullanımdır. Like as a verb. Like, cümlenin yüklemi olarak kullanıldığı zaman beğenmek, hoşlanmak, sevmek anlamlarına gelir. Şimdi ilk olarak cümle yapımızı, ardından örnek cümlemizi inceleyelim. Cümle yapımız subject, like, object. Dikkat edelim, yüklem bölümünde yani eylem bölümünde like fiilini kullandık. Örnek cümlemiz, resimde gördüğümüz gibi bir kahvemiz var. Cümlemiz I like coffee. Ben kahveyi severim. Kahveyi beğenirim. Like fiiliyle kurduğumuz bir olumsuz cümle örneğimizi inceleyelim. Mouse'la takip edebiliriz. Resimde görüyoruz. Sıcaktan bunalan bir çocuk var. Cümlemiz I don't like hot weather. Ben sıcak havayı sevmiyorum. Like kelimesinin eylem görevinde beğenmek anlamına gelen son örneğimizi inceliyoruz. Mouse'la takip edebiliriz. Resimde dondurma yiyen çocuklar görüyoruz. Cümlemiz All children like ice cream. Bütün çocuklar dondurma sever. Sıradaki kullanımımız would like. Bir eylem, fiil olan would like, istemek anlamındaki want ile aynı anlamdadır. Would like, want gibi bir fiil olduğu için cümle içindeki yeri de aynıdır. Örnek cümlemizi inceleyelim. Mouse'la takip edebiliriz. Resmi görüyoruz. Sütlü kahve. Cümlemiz I would like my coffee with milk. Ben kahvemi sütlü isterim. Would like, istemek. Would like eşittir want. Would like tıpkı want gibi istemek anlamına gelen bir fiildir. Fakat daha kibar ve daha naziktir. Aralarındaki fark, want fiili daha samimi ortamlarda kullanılır. Would like fiili ise samimiyetin bulunmadığı, daha resmi veya yeni girilen bir ortamda kullanılır.
Şimdi ilk olarak cümle yapımızı, ardından örnek cümlemizi inceleyelim. Mouse'la takip edebiliriz. Cümle yapımız subject, would like, object. Örnek cümlemiz resimde görüyoruz. Restoranda sipariş veren bir kişi. Örnek cümlemiz ise I would like fish. Ben balık istiyorum. Would like fiilinin kısaltılmış halini günlük yaşamımızda çok sık kullanırız. Şimdi would like fiilinin kısaltılmış halini inceleyelim. Mouse'la takip edebiliriz. Öznenin ardından kesme işaretiyle ayrılmış bir D harfi. Bu would'un kısaltmasıdır arkadaşlar. Ardından da like. Cümlemiz I'd like a coffee. Ben kahve istiyorum. Kahve sipariş eden birinin konuşması. Tekrar inceleyelim. I'd like a coffee. Özneden sonra kesme işaretiyle ayrılan bir D harfi, ardından yüklemimizin tamamı like. Would like. İstisnai bir durum olarak would like fiilini doğrudan soru sorarken de kullanabiliriz. Şimdi ilk olarak cümle yapımızı inceleyelim. Cümlemiz, soru cümlemizin başında would, ardından subject, özne ve son olarak da like. Would, subject, like. Örnek cümlemiz ise bu defa kasiyerin müşteriye sorduğu bir soru. Would you like coffee? Kahve ister misiniz? Şimdiki kullanımımız look like. Bir şeylerin birbirine benzer olduğunu belirtmek için benzemek fiili olan look like kullanırız. Şimdi ilk olarak cümle yapımızı, ardından örnek cümlemizi inceleyelim. Cümle yapımız subject, look like, object. Yani özne, look like, nesne. Look like bir fiil olduğu için cümle içindeki yeri yüklem görevindedir. Yani özneden sonra gelir. Örnek cümlemiz He looks like a famous person. O, ünlü bir kişiye benziyor. Looks like. Örnek cümlemizi inceleyelim. Mouse'la takip edebiliriz. Resimde bir yunus görüyoruz. Cümlemiz Dolphin looks like a fish, but actually it's a mammal.
Yunus balığa benzer fakat aslında bir memelidir. Tekrar okuyalım. Dolphin looks like a fish. Yunus bir balığa benzer. Looks like, benzemek. But actually it's a mammal. Fakat aslında o bir memelidir. Sıradaki kullanımımız like kelimesinin edat, ilgeç olarak kullanımı. Like as a preposition. Bu kullanımımızda bir şeylerin birbirine benzer olduğunu belirtmek için Türkçe'de gibi anlamına gelen like kelimesini kullanırız. Şimdi ilk olarak cümle yapımızı, ardından örnek cümlemizi inceleyelim. Like kelimesinin gibi anlamına gelen bu kullanımında like'tan sonra mutlaka bir isim gelmelidir. Yani like plus noun. Sıralamamız bu şekilde. Resmimizi inceliyoruz. Bir baba oğul, ikisi de müzik aleti çalıyorlar. Cümlemiz He is a musician like his father. Babası gibi o da bir müzisyen. Like his father. Babası gibi. Like kelimemiz burada benzerlik ifade eden gibi anlamında kullanıldı. Tekrar okuyalım. He is a musician like his father. Sıradaki örnek cümlemizi inceleyelim. Mouse'da takip edebiliriz. Resmi görüyoruz. Sınavda olan öğrenciler var. Cümlemiz He failed at this exam like most of us. Birçoğumuz gibi o da bu sınavda başarısız oldu. Like most of us. Birçoğumuz gibi.